Ne haber lan yaptı? Kepçe. Kepçe operatörü.
Hocam harika olmuş kulaklar.
Kepçe operatörü diyebilirsiniz bana kısaca.
Hocam ondan çok var ya geceleri uyuyamıyordum ya.
Al.
Kafaya takıyordum.
Al. Gördün mü?
Aynen hocam daha iyi.
Ha, o zaman neymiş ödevi? Günde 100 kere bunu yapacağım. Tamam mı? Bu kadar acı değil, sert değil tabii. Niye oluyor biliyor musun?
Tamam hocam. Neden hocam?
Şimdi bir taraf kısaydı ya.
Evet.
Onun derisi kısa ya, kastırıyordu.
Aynen.
Ben şimdi cırtlattım, açtım. Don lastiği gibi şimdi cırtlatıyorsun ya.
Tamam hocam.
Oğlum bu ne kepçeydin lan sen?
Aynen kepçelerim iyi oldu hocam ya.
Bu ne lan saçını kestir kız gibi.
Tamam hocam.
İçini temizle şu kulağının. Oğlum sen ne pis adamsın lan.
Hocam kulağımı alamadım ya içine.
Sümüklüsün, kulağındaki var. Sil kulak. Kulak çubuğunu alacaksın şöyle.
Vallahi.
Ha bak şöyle temizleyeceksin. Ne kir lan? Oğlum kızlar beğenmez seni.
Hocam öyle alamıyorum korkuyorum ellemiyordum.
Biliyorum farkındayım. Ah korkunun ecele faydası yok. Amma korkak milletsiniz lan. Bir Covid çıktı hepiniz eve kaçtınız. Sonra hepsi atıyor. Klavyede asıyordu kesiyordu.
Aynen.
Bir baktık anam. Bütün korkusuz bizim büyük abilerin hepsi evden götünü çıkartmıyor.
Hocam bandanajınız aynen bandanajınız oturabilir miyim? Yatabilir miyim artık?
Evet. Dur temizleyelim dur. Pis çocuk.
Tamam.
Korkaksın. Pis değilsin. Korkaksın.
Aynen hocam bunları
Bak oğlum korkaklık çok kötü, kötü bir şeydir. Ne? Jedi bildin mi?
Ceda yok hocam.
Jedi. Star Wars izlemedin mi?
İzledim. Ha evet.
Oradaki o Darth Vader var ya.
Evet.
Ha, o Darth Vader normalde iyi bir insan.
Ha,
Küçüklüğünde. Ama korkak olduğu için güç eline geçtiğinde diktatör oluyor.
doğru hocam.
Korku çok kötü bir şeydir. Korkaklığını yer.
Yok korkmuyorum hocam.
Korkma.
Tamam.
La tahseninallahu me'ana. Korkma Allah bizimle.
Aynen.
Üfle. Hadi görüşürüz.